Evet, madende geziniyorum. Elmas buldum. Dedim ilk önce elmas mı? Evet, elmasmış. Bunu video çekmek istedim. Hem de ardında bir tane daha elmas varmış. Ve iki tane elmasım oldu. İşte budur be. İşte budur. Evet, beni slime öldürdü de. <laughs> Neyse. Ve bir şey daha buldum. Hemen göstereyim. Yok, burada değil. Bir dakika. Burada da değil diyecektim. Buradaymış galiba. Ve altın da buldum. Güzel oldu. Tabii pek altına ihtiyacım yok gibiydi ama saat yaparım en iyisi. Şimdi yukarıya çıkayım bari. Şuradan da biraz demir toplayalım. Güzel. Şimdi yukarıya çıkacağım. İşte bu kadar.